Merhaba, ben genel cerrahi uzmanı Dr. Şükrü Çolak. Bugün size rektum tümörlerinde tanı tedavi hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Rektum, sindirim sistemine ait bir organdır. Ağız yoluyla aldığımız günlük ihtiyaçlarımız için gıdaları sindirim sisteminde bazı işlemlerden geçirilir. Gerekli olan maddeler bağırsaklarda emilirken gerekli olmayan kısmının atılması gereklidir. Rektum, bu atılması gereken kısımlar için depolandığı yerdir. Cerrahi olarak rektumu üst, orta ve alt olmak üzere 3 tane bölüme ayırmaktayız. Rektum tümörleri genellikle poliplerden gerçekleştiği için poliplerin alınması kolonoskopi ile rektum tümörünü engellemede çok önemli bir durumdur. Hastaların belirtileri makattan kanama en çok şikayetleridir. Bu şikayet %80 hastada görülmektedir. Onun arkasında hastalarda dışkılama alışkanlığında değişiklikler meydana gelmektedir. İshal, kabızlık ve karında şişkinlik gibi şikayetler ortaya çıkmaktadır. Diğer şikayetlerden bir tanesi de tümörün büyümesine bağlı olaraktan dışkının incelmesidir. Tümörün büyümesi sonucunda makatı tıkaması sonucu oluşan karında gerginlik ve bağırsak tıkanması dediğimiz tabloya sebep olmuş olmasıdır. Rektum tümörlerinde teknolojik ilerlemelere rağmen en önemli tanı fizik muayene, anamnezdir. Ardından yapacağımız kolonoskopi ve rektoskopi ile kitleden alacağımız biyopsiler sonucunda tanıyı kesinleştiririz. Tanıyı kesinleştirdikten sonra tümörün lokal ya da ileri yayılımı ortaya koymak için PET, MR gibi tetkikler yapmaktayız. Hastaları görüntüleme sistemleriyle evlendikten sonra tedavi aşamasına geçmekteyiz. Erken evre ve evre 1 tümörlerde genelde endoskopik ya da anal bölgeden girilerek tümörlerin çıkartılmasıyla tedavi edilirken evre 2 tümörler açık, laparoskopik ya da robotik yöntemlerle rektumun çıkartılmasıyla tedavi edilmektedir. Daha ileriki evre tümörlerde ilk önce kemoterapi ve radyoterapi ile değerlendirilmekte, hasta ardından tekrar değerlendirilerek tedaviye karar verilmektedir. Rektum tümörünün tedavisinde endoskopik, transanal, açık ve laparoskopik yöntemler kullanılmaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.